Bebeklerin müzikle tanışması daha anne karnındayken başlar. Hatta bebeğin ilk oluşum gösteren organı kulaktır. Doğduktan sonra da sadece anne seslerini ayırt ederler mesela. Ninni de ilk dinledikleri şarkıdır bu yüzden. Özellikle kendilerinde müzik yeteneği olan çocuklar bu ilgiyi açık bir şekilde belli ederler. Daha bebekken gürültüyle değil müzikal seslerle ilgilenirler mesela. Bazı küçük çocukların müzik dinlerken vücutlarıyla kıpırdayabilirler, ilginç sesler çıkarabilirler, ellerini çırpabilirler. Bu çocukların özellikle iki dört yaşları arasında hangi sesin hangi enstrümana geldiğini bile ayırt edebilirler. Ayırt etme güçleri bu açıdan gerçekten yüksektir. Ritmik olarak konuşup hareket ederler. Melodileri kolayca hatırlar bu çocuklar. Elleriyle ayakları her daim tempo içindedir. Zihinsel özellikler açısından diğer çocuklara göre öğrenme hızları daha yüksek ve kolaydır bunların. Dikkat süreleri daha uzun, odaklanmaları daha kolaydır. Hayal güçleri de oldukça yüksektir. Bu özel çocukların ilgileri kaybetmemeleri ailelerin ilgisi ve eğitim eşliğiyle hızla gelişme gösterir. Fakat denemeler ve egzersizlerin bir oyun havası içinde yapılması ve çocuk hiçbir şekilde bir şeye zorlandığı duygusu hissine kapılmamalıdır. Bir dayatma asla olmamalıdır yani. yedi yaşındaki çocuklarda müzik duygusunun ve ses ayırtma yeteneğinin tam olup olmadığını anlamak için onların gözlerini kapatmalı ve piyanonun bir tuşuna dokunmalıdır. Sonra gözlerini açıp çeşitli tuşlara basarak az önce hangi ses duyduklarını bulmalıdırlar. Bu normal ses ayırt etme gelişiminin kontrolüdür. Bir nevi örneğidir aslında. Bu şekilde ses ayırt edemeyen çocuklar müziğe karşı yetenekli sayılmazlar. Ama şu gerçeği de belirtmek gerekir. Genellikle müzikle ilgili müziğe yetenekli anne babaların çocukları müzik yeteneğine sahip olmaktadırlar. Bunun nedeni soya çekimdir. Yoksa evde müzikle yoğrulmaları mıdır? Burası tartışılabilir tabii ki de.